فإن آمنوا بمثل ما فسيكفيكهم الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. وهو ربنا وربكم ولنا إسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا قل أأنتم أعلم الله تعملون.
Değerli hemşehrilerim, 6 Şubat'ta son 100 yılın en büyük felaketini ülke olarak yaşadık. Cidden orada birçoğunuz oraya gittiniz, gördünüz. Biz ağırlıklı olarak Malatya Doğanşehir'deydik ama bölgeyi de gezdik. Cidden deprem demek o olayın büyüklüğünü aslında küçültüyor. Küçük kıyameti yaşadık. Ama Allah'a şükürler olsun. Devletimizin büyüklüğü, devletimizin gücü ve milletimizin ilk andan itibaren kendi kendine görev bilinciyle harekete geçmesiyle birlikte ilk andan itibaren yaraları sarmaya, kardeşlik köprülerini kurmaya başladık ve bugün geldiğimiz noktada o güne göre çok çok iyi bir noktadayız. Ama inşallah devletimizin ve hükümetimizin üstün gayretiyle, milletimizin desteğiyle birlikte o bölgede yaşayan hemşerilerimiz de en kısa zamanda hayatı normale döndürmek adına canla başla çalışmalar devam ediyor.
Sizler, herkes burada işin bir ucundan tuttu, bir yerinden tuttu. Nasıl destek olabiliriz, ne yapabiliriz? Yaşlısından gencine, kadınından erkeğine, kamu görevlisinden gönüllüsüne, sivil toplum örgütüne kadar herkes aslında Türk milletinin ne büyük bir millet olduğunu, iş başa düştüğü zaman neler yapabileceğini gösterdi.
Ben de depremde rahmetli olan, vefat eden hemşehrilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara Allah'tan acil şifalar diliyorum. Geride kalanlara ve tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Çok büyük bir felaket yaşadık ama bunun üstesinden gelebilmek için çok daha büyük bir fedakarlığı, büyük bir gayreti devlet olarak, millet olarak hep beraber verdik. Biraz önce belediye başkanımız ifade etti. Türk milletinin belki de en önemli hasletlerinden bir tanesi zor zamanlarda sadece mutlulukta, sevinçte değil, ızdırapta, kederde ve zor zamanlarda el birliğiyle bir araya gelmesi ve bu yükü beraber kaldırma arzusudur. Milleti millet yapan şeyin en başlıcası da budur. Kederde ve sevinçte ortak paydada buluşmak. Türk milleti geçmişte olduğu gibi bugün de bu deprem sonucunda da bu felaketlerde de bu özelliğini sizler marifetiyle en güzel şekilde ortaya koymuştur. Bu anlamda Sivas'ın kıymetli insanları da siz değerli hemşehrilerim de Türkiye'ye örnek bir çalışma sergileyerek hem deprem bölgesinde 11 tane yıkımın olduğu, depremin etkilendiği şehrimizde hem de Sivas şehrimizde depremzede kardeşlerimize, afetzede kardeşlerimize ev sahipliği yaparak bu kadirşinaslığı, bu milletin âli cenaplığını en güzel gösteren illerin başında gelmekteyiz. Ben bu anlamda emeği geçen tüm ekibe, tüm çalışanlara, kamu görevlilerine, gönüllülere, sivil toplum kuruluşlarına, velhasılı tüm Sivaslı hemşehrilerime buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum, hürmetlerimi arz ediyorum.